Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni geldi ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz airdroplara mutlaka ve mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Bu airdroplar arkadaşlar ayı sezonunda ne kazanırsak bizim için boğada meyvesini yiyeceğimiz anlamına geliyor. Şimdi airdrop'umuzun detayına geçmeden videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi airdrop sayfamıza adım adım geçiş yapalım. Airdrop'umuz bu şekilde arkadaşlar. Toplamda iki bin dolarlık bir ödül havuzu var. Bizler burada yapmış olduğumuz görevler karşılığında ücretsiz bir şekilde para kazanma şansına sahibiz. Tabii gereken kurallara da uymak kaydıyla arkadaşlar. Burada bizlere vermiş olduğu görevler var. Şimdi öncelikle görevlerimizden bahsetmiş olayım arkadaşlar. Burada yapılması gerekenler Twitter'daki beğeni, takip, retweet ve alıntı tweet, yorum bölümlerini mutlaka yapın arkadaşlar. Yoruma da üç kişiyi, alıntı tweet'e de üç arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Etiketlediğiniz arkadaşlarınız mutlaka sizi, sizin takip ettiğiniz kişiler olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Telegram kanallarından hiçbir şekilde airdrop tarihi bitip kazananlar listesi açıklanana kadar çıkmayın. Retweetinizi, beğeninizi hiçbir şekilde de geri almayın arkadaşlar. Ve manuel olarak da ara sıra airdrop'a katılmış olduğunuz Telegram gruplarına olsun. Artı Twitter'daki takip ettiğiniz sayfaları da mutlaka ve mutlaka kontrol edin. Bazen Telegram'da, Twitter'da bu sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Sizi takip ettiğiniz hesap sizi atabiliyor. Yine takibine bakın arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ödüllerin hangi kriptodan yansıyacağını da sizlerle burada paylaşmış oluyor. H görmüş olduğunuz gibi kriptomuz bu şekilde yansıyacak. Bunu bir kenara koyuyoruz. Neden? Bu kripto bize eğer biz buradan kazanırsak satıp satmayacağımıza ona göre karar vereceğiz. Çünkü ne? Airdrop bize yansımadan bizler bunun kararını vermiş olmamız gerekiyor ki karımızı, zararımızı oradan anlamaya çalışacağız. Şimdi ödülleri al- alabilmemiz için minimum diyor ki K Y C iki zorunluluğu var. Artı etkinlik sırasında kaydolan yeni kullanıcılar dışında potansiyel, yani yeni kullanıcılar, bugün kayıt olan kullanıcılar, yani airdrop tarihi başladıktan sonraki yeni kullanıcılar diyor ki burada işlem hacmi minimum elli dolarlık işlem hacmi yapmasına gerek yok. Direkt katılım sağlayabilir diyor. Yani dediğim gibi bir önceki videomda bahsetmiş olduğum işlem hacimlerini ve yeni kayıt kullanıcılar oradaki işlem hacimlerini yaptığında bu airdrop'a da otomatikman katılım sağlamış olacak. Ve bugün bu işleme işlem hacmini tamamlayanlar da bir hafta, iki hafta önümüzdeki tüm airdroplara ücretsiz bir şekilde işlem hacmini yapmadan da katılım sağlayabilecek. Buradaki işlem hacmi tarihlerine mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara elinizden geldiği kadar dikkat edin ve bunu kazananlar listesinde demiş dediğim gibi arkadaşlar her hafta ben liste açıklandıkça Telegram duyuru kanalımdan paylaşıyorum.
Şimdi elimden geldiği kadar burada kazananlar listesinde açıklanacağını ve artı hileli hesap yapmayın arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi bir hesapla, yenilenen hesapla vesaire alt hesaplarla bu tarz şeylere katılmanızı tavsiye etmiyorum. Tek hesabınızda bu tarz airdroplara katılarak gerçekten ufak ufak olsun yirmi, otuz, kırk, elli dolar da olsa güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdi airdrop'umuzun adım adım sonuna geldik arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olup ve erken erişimden güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.